Sobu Akademi'ye hoş geldiniz. Videolarımızın daha çok kişilere ulaşması için kanalımıza katılabilir, videolarımızı beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu Fetvaları. Fetva-11. Hazreti İbrahim hakkında bilgi verir misiniz? Hazreti İbrahim Mezopotamya'da, Keldanilerin Ur şehrinde doğmuş, eşi Sara, babası Azer ve diğer akrabalarıyla birlikte buradan Harran'a gitmiş, babası burada ölmüş, kendisi de eşi Sara ve kardeşinin oğlu Lut ile birlikte Filistin'deki Kenan diyarına göçmüştür. Ülkede baş gösteren kıtlık yüzünden eşiyle birlikte Mısır'a gitmiş, orada Hacer kendisine cariye olarak verilmiş, daha sonra tekrar Kenan diyarına dönmüştür. Hacer'den Hazreti İsmail, Sara'dan da Hazreti İshak doğmuştur. Ketura isimli eşinden başka çocukları da olmuştur. Hazreti İshak dünyaya geldikten sonra annesi Sara, Hacer'i ve oğlu Hazreti İsmail'i istemez, bunun üzerine Hazreti İbrahim Allah'ın emrine uyarak Hacer'le İsmail'i Mekke'nin bulunduğu bölgeye getirir. Kur'an'da bu husus Hazreti İbrahim'in ağzından, "Ey Rabbimiz! Ben çocuklarımdan bir kısmını, senin kutsal evinin yanında tarıma elverişli olmayan bir vadiye yerleştirdim. Bunu yaptım ki Rabbim, namazı kılsınlar. İnsanların gönüllerini onlara meylettir ve çeşitli ürünlerden onlara rızık ver ki şükretsinler. Rabbimiz, neslimden bir kısmını senin Beytülharam'ının yanında, ekinsiz, kuru bir vadiye yerleştirdim" şeklinde ifade edilir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim ile ilgili 98 ayet bulunmaktadır. Hazreti İbrahim'in peygamber olduğu ve kendisine suhuf verildiği Kur'an-ı Kerim'de açıkça beyan edilmiştir. Andolsun, biz Nuh'u ve İbrahim'i peygamber olarak gönderdik. Peygamberliği ve kitabı onların soylarına da verdik. Onlardan kimi doğru yola ermiştir ama içlerinden birçoğu da fasık kimselerdir. Allah Hazreti İbrahim'i insanlık için bir önder yapmıştır. Bugün bile üç büyük ilahi dinin mensupları Hazreti İbrahim'de birleşmekte, her biri onu önder kabul etmektedirler. Ben seni insanlara önder yapacağım. İbrahim de, soyumdan da, önderler yap, ya Rabbi demişti. Bunun üzerine Rabbi, benim ahdim, verdiğim söz zalimleri kapsamaz demişti. Yeryüzünün ilk ibadet evi olan Kabe Hazreti İbrahim tarafından yeniden inşa edilmiştir. Hani İbrahim, İsmail ile birlikte evin yani Kabe'nin temellerini yükseltiyor, "Ey Rabbimiz!
Bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin diyorlardı. Hazreti İbrahim ve nesli üstün kılınmış bir nesildir. Şüphesiz Allah, Adem'i, Nuh'u, İbrahim ailesini yani soyunu ve İmran ailesini, soyunu birbirinden gelmiş birer nesil olarak seçip alemlere üstün kıldı. Allah her şeyi hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İbrahim'in vefatı ile ilgili bilgi yoktur. Kısası Enbiya kitaplarında onun 195 veya 200 yaşında öldüğü, Kenan'da eşi Sara'nın yanına defnedildiği ifade edilir.